Teknolojinin sesi Muhammed Erenbay ile. Teknolojinin sesi Muhammed Erenbay ile.
Herkese merhaba, ben Muhammed Erenbay. SolidWorks, SolidCAM ve CNC programlama üzerine hazırladığım bu eğitim serisinde, sıfırdan ileri seviyeye kadar tüm adımları birlikte öğreneceğiz. Bu videoda SolidWorks 2 eksen çizim oluşturma konusuna odaklanacağız. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, çünkü her hafta yeni içeriklerle buradayım. Hadi başlayalım. SolidWorks programı, dünya üzerinde favori olarak kullanılan bir CAD programıdır. Programın standart, premium, profesyonel gibi lisansları bulunmaktadır. Biz bu videomuzda standart SolidWorks üzerinden devam edeceğiz. Öncelikle, CAD işlemine başlamak için, ya daha önceden hazırlanmış bir modeli açarak tasarıma devam edersiniz veya tasarım için yeni bir sayfa oluştur diyerek işleme başlarsınız. Biz daha önceden hazırlanmış bir model üzerinden çizim açmayı öğreneceğiz. Pencerenin üst kısmında bulunan klasöre tıklayarak, aç sekmesine tıklıyoruz. Daha önceden, ben basit bir model oluşturup masa üstüne kayıt etmiştim. Bu modeli bulup, modele çift tıklıyoruz. Modelimiz, çalışma sayfasına geldi ve tasarım, yani design için hazırdır. Sol taraftaki SolidWorks işlem ağacından, modelin ön, üst ve sağ düzlemlerini görebilirsiniz. Bu yüzeylerden istediğinizin üzerine gelip sağ tıklayarak çizim açabilirsiniz. Bu çizimi, isterseniz, model üzerindeki düzlemsel yüzeyleri sağ tıklayarak da açabilirsiniz. Biz örnek olarak, modelin yüzeyini sağ tıklayıp, çizim açalım. Artık, çizim açmış olduğumuz yüzeyi düzlem kabul ederek, çizimlerimizi yapabiliriz. Sol üst taraftan, çizim penceresi açılmış sayfada, line, yani çizgi komutunu seçiyoruz. Ölçüsel veriyi dikkate almadan, örnek olarak, rastgele çizimler oluşturalım. Gördüğünüz gibi, çizimlerimiz, çizim yüzeyinin düzlemini baz alarak oluşmuştur. Sağ üstteki onay sekmesine tıklayarak, çizimi kayıt altına alalım. Modelin farklı bir yüzeyini sağ tıklayıp, başka bir düzlemde çizim açalım. Buraya da, circle, yani daire komutunu kullanalım. Artık, iki farklı düzlemde, iki farklı çizimlerimiz var. Başka, farklı bir düzleme daha çizim açalım. Buraya da, three point spring, yani 3 noktalı yay komutunu oluşturalım.
3 yüzeye de çizimler oluşturduk. İsterseniz bu çizimleri sol taraftaki işlem ağacından gizleyebilirsiniz. Bu gizleme işlemi, daha çok, karmaşık işlemlerde, dikkatinizi işlem yaptığınız alana odaklamak için kullanılır. Gizlenen çizimleri, yine aynı kısımdan, göz emojisine tıklayarak, göster, diyebilirsiniz. Çizimleri silmeden, pasifleştirerek, yokmuş gibi tasarımınıza devam edebilirsiniz. Burada yapmanız gereken, çizim üzerine tıklayıp, açılan pencereden pasifleştir demeniz yeterlidir. İsterseniz, mevcut bir çiziminizi düzenleyebilirsiniz. Bunun için işlemin üzerine gelip, çizimi düzenle demeniz yeterlidir. Ölçüsel verileri dikkate almadan, gördüğünüz gibi, mevcut çizimlerimizde değişiklikler yapıyorum. İsterseniz, oluşturulmuş bir çizimi sol taraftaki işlem ağacından silebilirsiniz. Evet, tebrikler. Artık siz de Solid'de, düzlem üzerine çizim oluşturma konusunu öğrenmiş oldunuz. Bir sonraki eğitimde, yepyeni bir konuyla tekrar birlikte olacağız. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bu konuyla ilgili sorularınız varsa, yorum kısmına yazabilirsiniz. Memnuniyetle yanıtlayacağımdan hiç şüpheniz olmasın. Ben Muhammed Erenbay. Sağlıkla, mutlulukla ve bilgiyle kalın. Hoşça kalın.
Teknolojinin sesi Muhammed Erenbay. Teknolojinin sesi Muhammed Erenbay.